Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Göklerde olanlar da, yerde olanlar da Allah'ı tesbih ederler. O gerçekten çok güçlü, çok bilge olandır. Kitap ehlinden olan inkarcıları, saldırı için ilk toplanmalarından dolayı ülkelerinden çıkaran O'dur. Siz onların savaşmadan çıkacaklarını düşünmüyordunuz. Onlar da kalelerinin kendilerini Allah'a karşı koruyacağını sanıyorlardı. Ama Allah azabıyla onlara beklemedikleri yerden geliverdi ve böylece kalplerine korku düşürdü. Öyle ki onlar evlerini hem kendi elleriyle hem de inananların elleriyle yıkıyorlardı. O halde ibret alın ey akıl sahipleri! Eğer Allah onlar hakkında sürgünü takdir etmemiş olsaydı, onları mutlaka dünyada başka türlü cezalandırırdı. Ahirette ise onlar için ateş azabı olacaktır. Bu onların Allah'a ve elçisine karşı gelmelerinden dolayıdır. O halde kim Allah'a karşı gelecek olursa bilsin ki Allah azabı çok şiddetli olandır. Hurma ağaçlarından herhangi birini kesmeniz ya da kesmeyip kökleri üzerinde dikili bırakmanız hep Allah'ın izniyle ve yoldan çıkanları aşağılaması için olmuştur. Allah'ın onların mallarından elçisine verdiği ganimetler için siz at ya da deve koşturmuş değilsiniz. Ama Allah elçilerini dilediği kimselere musallat kılar. Çünkü Allah her şeye gücü yetendir. Allah'ın kentler halkından elçisine verdiği ganimetlere gelince, onlar Allah'a, elçiye, onun yakınlarına, yetimlere, yoksullara ve yolda kalmışlara aittir. Bunların yalnız zenginler arasında dolaşan bir servet ve güç kaynağı haline gelmemesi için Allah böyle hükmetmiştir. Elçi size ne verirse alın, size neyi yasaklarsa ondan da vazgeçin. Allah'tan korkun. Çünkü Allah cezası çok şiddetli olandır. Bu malların bir bölümü Allah'ın lütfunu ve hoşnutluğunu aradıkları için yurtlarından çıkarılan ve mallarından yoksun bırakılan, Allah'a ve elçisine yardım eden yoksul muhacirlerindir. İşte onlar sadık olanlardır. Onlardan önce Medine'yi yurt edinmiş ve gönüllerine imanı yerleştirmiş olanlar, kendilerine hicret edenleri severler ve onlara verilenlerden dolayı içlerinde hiçbir sıkıntı duymazlar. Onlar kendileri çok büyük bir ihtiyaç içinde bulunsalar bile yine de onları kendilerinden önde tutarlar. Öyleyse kim nefsinin cimriliğinden korunacak olursa, işte onlar kurtuluşa erecek olanlardır.
Onlardan sonra gelenlerse, ey Rabbimiz! Bizi ve bizden önce inanmış olan kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde inananlara karşı hiçbir kin tutturma. Rabbimiz, sen çok şefkatli, çok merhametli olansın diye dua ederler. Sen ikiyüzlülerin, kitap ehlinden inkarcı olan dostlarına, eğer siz Medine'den çıkarılacak olursanız, biz de mutlaka sizinle birlikte çıkarız. Biz size karşı hiç kimseye asla boyun eğmeyiz. Eğer size karşı savaş açılacak olursa, size mutlaka yardım ederiz dediklerini görmüyor musun? Allah onların kesinlikle yalancı olduklarına tanıklık etmektedir. Çünkü onlar çıkarılacak olsalar asla onlarla birlikte çıkmazlar. Onlara karşı savaş açılacak olsa onlara yardım etmezler. Yardım edecek olsalar bile arkalarına dönüp kaçarlar. Sonra kendilerine de yardım edilmez. Onların kalplerinde size karşı duydukları korku, Allah'a karşı duydukları korkudan daha şiddetlidir. Bunun böyle olması, onların anlamayan bir topluluk olmalarından ötürüdür. Onlar sizinle toplu halde ancak surlarla çevrilmiş olan kentler içinde veya siperlerin gerisinde savaşabilirler. Kendi aralarındaki çekişmeleri ise çok şiddetlidir. Sen onları birlik içinde sanırsın. Oysa kalpleri darmadağınıktır. Bunun böyle olması, onların aklını kullanmayan bir topluluk olmalarından dolayıdır. Onların durumu, kendilerinden az zaman önce geçmiş, yaptıklarının cezasını tatmış olanların durumu gibidir. Onlar için ahirette can yakıcı bir azap olacaktır. Münafıkların durumu, tıpkı şeytanın durumuna benzer ki, insana inkar et der, o inkar edince de ben senden uzağım, çünkü ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım diyerek karşılık verir. İkisinin de sonu içinde sürekli olarak kalacakları ateş olacaktır. İşte bu zalimlerin cezasıdır. Ey inananlar! Allah'tan korkun ve herkes yarın için ne hazırladığına bir baksın. Allah'tan korkun. Çünkü Allah yapmakta olduklarınızdan çok iyi haberdardır. Allah'ı unutan ve bu yüzden Allah'ın da onlara kendi benliklerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Çünkü onlar yoldan çıkmış kimselerdir. Cehennemliklerle cennetlikler bir olmazlar. Cennetlikler kurtuluşa erenlerdir.
Eğer biz bu Kur'an'ı bir dağa indirmiş olsaydık, sen onu mutlaka Allah korkusundan baş eğmiş, paramparça olmuş görürdün. İşte biz bu örnekleri düşünmeleri için insanlara sunuyoruz. O kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah'tır. O gayb alemini de, görünen alemi de bilendir. Rahmandır, Rahim'dir. O kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah'tır. O mutlak egemen, çok kutsal olan, esenlik ve barış veren, güveni sağlayan, gözetip koruyan, çok güçlü olan, istediğini yaptıran ve çok yüce olandır. Allah onların ortak koştukları şeylerden uzaktır, yücedir. O yaradan, yoktan var eden ve şekil verendir. En güzel isimler O'nundur. Göklerde olanlar da, yerde olanlar da O'nu tesbih ederler. O gerçekten çok güçlü, çok bilge olandır.